Konumuz nerede, nereye, nereden? Bu konuda hepiniz çok büyük sorun yaşıyorsunuz, onu biliyorum. O yüzden de bu konuyu en basit şekilde anlatmaya çalışacağım size. Burada gördüğünüz gibi bir tabela yaptım. Tabelada kişi söz konusu ise nerede dediğimizde bei alıyoruz. Nereye, yani kime dersek eğer zu alıyoruz. Kimden dersek de von alıyoruz. Örnekleri görüyorsunuz. Ich bin bei Ozan, Ozan, ne? Ozan'dayım, ich bin bei Damla, Damla'dayım. Özel isim olduğunda artikel gelmiyor. Cümlede bazen, yani günlük konuşmada duyabilirsiniz. Ich bin bei dem Ozan und ich bin bei der Damla diye. Ama yani normalde gelmemesi gerekiyor. Ich bin bei Ozan, ich bin bei Damla. Ama doktor ve kuaför olduğunda biliyorsunuz bunlar da kişiler. Yani oradaki muayenehaneden söz etmiyoruz. Doktorun kendisine gittiğimiz için ya da kuaför salonu ya da berber salonuna değil de berberin kendisine gittiğimiz için bunları kişi olarak görüp ich bin bei dem Arzt ya da ich bin bei dem Friseur, yani beim Friseur oluyor. Bu kişilere giderken ise ich gehe zu Ozan, zu Damla. Gördüğünüz gibi özel isim de yine aynı şekilde oluyor burada. Ich gehe zu Ozan, zu Damla. Ich gehe zum Arzt ya da zum Friseur diyorsunuz. Burada da yine aynı şekilde ich gehe zum Arzt ya da zum Friseur. Kimdeyim dediğimizde burada dikkat, ich kimden geliyorum dediğimizde, pardon, kimden geliyorum dediğimizde ise ich komme von Ozan, ich komme vom Arzt. Gördüğünüz gibi ich komme vom Friseur da diyebilirsiniz. Ich komme von Ayşe. Bu kişilerde yani nerede dersek bei, nereye, zu, nereden, von. Gelelim şehirlere. Şehirler en basiti in içinde gördüğünüz gibi. Ich bin in Ankara, in Köln. Nerede? Ich bin in Ankara, in Köln. So, nereye? Ich fahre nach Ankara, nach Köln. Ja, ich fahre nach Ankara, nach Köln. Ankara'ya, Köln'e gidiyorum. Ich komme aus Ankara diyorsunuz. Ankara'dan geliyorum ya da ich komme aus Köln. Ich komme von Köln de duyabilirsiniz. O yüzden von'u oraya koydum. Ich bin aus Köln deriz genelde. Ben Kölnlüyüm, Köln'den geliyorum. Ich bin von Köln. Sanki duyuluyor, o yüzden onu oraya yazdım. Normalde aus doğru olur ama ich bin von Düsseldorf falan diye duyulduğunda da yanlış olsa da yine de duyuyorsunuz onu. Ya. Şimdi ülkelere gelelim. Ülkeler biraz değişik. Artikeli olmayan ülkeler derken aslında her ülkenin artikeli das oluyor. Eğer diye das dışında bir artikelleri varsa die Türkei, die Schweiz gibi ya da der İran, der Irak, onlar gibi. O zaman ne yapıyoruz? Sadece o zaman artikel alıyoruz. Onun dışında almıyoruz. Bu ne demek oluyor? Ülkenin artikeli yoksa ich bin in Österreich, Avusturya'dayım. Ich bin in Spanien, İspanya'dayım.
Artikeli olanlardan neredeyim derken ich bin in der Türkei. Daima artikel artı datif almak zorundasınız. Nerede sorusuna daima edat aldığınızda datif almak zorundasınız ona göre. Ich bin in der Schweiz, İsviçre'deyim. Ich bin in dem Iran. İran'da artık artikel gerekmiyor ama yine de vardır eminim, çoğu yerde duyarsınız. Ich bin in den USA çoğul oluyor. Ich bin in den Niederlanden yine çoğul oluyor. Ya? Ich bin in den Niederlanden. Küçültelim biraz şöyle. Ich bin in den Niederlanden. Nereye dediğimizde ülkelerde yine artikelsizler. Ich fahre nach Deutschland, ich fliege nach Deutschland, ich fliege nach Spanien, ich fahre nach Spanien. Artikeli olan ülkeler ise ich fahre in die Türkei, ich fliege in den Iran, ich fliege in die USA. Gördüğünüz gibi in artı akuzatif almak zorundasınız artık. Gelelim artikeli olmayan ülkeler nereden sorusuna cevap verirken ich komme aus Spanien diyoruz. Ich komme aus Deutschland, ich komme aus Österreich. Ja, ich komme aus Spanien, ich komme aus Deutschland, ich komme aus Deutschland, ich komme aus Italien. Gördüğünüz gibi. Fakat artikeli varsa ich komme aus der Türkei, ich komme aus der Türkei, ich komme aus den USA. Ne? Ich komme aus den USA, ich komme aus der Türkei, ich komme aus der Schweiz da diyebilirsiniz. İsviçre'den geliyorum. Zor konuşabilsem. İsviçre'den geliyorum oluyor o da. Ülkelerde bunlar da gördüğünüz gibi ülke eğer artikeli yoksa in, nerede, nereye nach, nereden aus. Artikel varsa yine bunları alıyorsunuz fakat artikelle alıyorsunuz. Yani in artı datif alıyorsunuz nerede sorusuna, nereye sorusuna in artı akuzatif alıyorsunuz. Nereden sorusuna da aus artı datif alıyorsunuz yine. Çünkü aus zaten her türlü datif. Başka bir şey yok yani. Hiçbir şekilde de istisna yok. Gelelim bir binaya ya da bir kapalı bir yere girdiğinizde de yine in alıyorsunuz. Burada in artı datif, burada artikel de alınıyor. Ich bin im Rathaus, ich bin in der Post, postanedeyim, Rathaus'tayım, belediyede. Ich bin in der Schule, ich bin im Supermarkt, ich bin in der Apotheke. Gördüğünüz gibi hepsi datif alıyor. Im bilmeyenler için in dem'in birleşik yazılmış hali. Dikkat ediyoruz arkadaşlar, burası çok önemli. En fazla sorunu yaşadığınız yer bu bölüm. Bu bölüme çok dikkat etmeniz gerekiyor. Umarım şu tabelayı sağa sola kaydırmam kafanızı karıştırmıyor. Şu an görmeniz gereken yer tamamen orta.
Burada dikkat etmeniz gereken ki burada çok fazla kafa karışıyor. 9 tane Wechselpräposition var. 9 tane farklı prepozisyonumuz var. Bunlar hem datif hem de akuzatif olabiliyorlar. Bunları ekranda görüyorsunuz. Bunlar söz konusu olur da nereye sorusuna cevap verirseniz bu prepozisyonları daima akuzatif almanız gerekiyor. Daima. Das Rathaus, das Haus. Ich gehe in das Rathaus, ins Rathaus olmuş. Schule, die Schule. Ich gehe in die Schule. Burada ich gehe zur Schule. Okula gidiyorum. Ich gehe in den Supermarkt. Der Supermarkt olduğu için ich gehe in den Supermarkt. Şimdi hangisi çok yoğun kullanılır? Bu soru da çok geliyor. Hangisi çok yoğun kullanılır? Çok üzgünüm. İkisi de çok yoğun kullanılıyor. Yani ikisini de bilmeniz gerekiyor. Zu daha çok kurtarıcı, öyle düşünün. Zu kurtarıcı. Zu aldığınızda datifi yapıştırıyorsunuz. Ama in aldığınızda işte akuzatif oluyor. Aslında in aldığınızda da akuzatifi yapıştırıyorsunuz. Sadece düzgün yapıştırmayı bilmeniz gerekiyor. Der ve das'ta gördüğünüz gibi zu artı datif olunca dem olduğundan zum zum kalıyor. Die'de de zur oluyor. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bu çok önemli. Bunun dışında burada aslında en kafa karıştıran yer bura olsa da o kadar karışık değil. Biraz böyle başında durduğunuzda gerçekten oturtursunuz. Böyle bir tabelayı da kendiniz yaptığınızda bence olur. Gelelim nereden sorusuna cevap vermeye. Nereden? Aus, ich komme vom Supermarkt ya da aus dem Supermarkt. Aus genelde içinden dışına çıkabildiğinizde aus alıyorsunuz. Bir şeyin içinden dışına. Vom da oradan bu tarafa geliyorum. Ekranda zu için de aynısı geçerli. Zu içine girdiğinizin %100 garantisi değil. O yöne doğru gitme. Bunu resim olarak göstermeye çalışıyorum. Bakın şimdi burada aynı gördüğünüz gibi zu o tarafa gidiyorsunuz ama içine girdiğinizin garantisi yok. Fakat günlük hayatta okula giderken ich gehe zur Schule kimse kapıdan döneceğimi düşünmez. O yüzden aynı şekilde kullanımı aynı. Çok irdelerseniz açıklaması bu. Aus için de yine aynı şekilde. Ich komme aus der Schule, ich komme von der Schule. Okuldan geliyorum, aus der Schule dediğimizde daha çok binadan çıkıyorum oluyor. Von ve aus istisnasız datif olduğu için zaten mavi. Burada von ya da aus aldığınızda kesinlikle datif almanız gerekiyor. Bu çok önemli. Şimdi gelelim birkaç aktivite. Aktivite olduğunda ne yapıyoruz? Ich bin beim Sport, spordayım. Ich bin im Kino, sinemadayım, das Kino. Ich bin an der Haltestelle. Bu aktivite olmuyor, bu bir yer oluyor. Orta diye yazmışım zaten. Orta, otobüs durağındayım. Bu çok önemli. Otobüs durağındayım. Neden an der? Çünkü otobüsün durduğu yerde değiliz. O yüzden duraktayız. Ya durakta otobüsün durduğu yere bunlar sanırım durak dedikleri için otobüs duruyor ama biz onun dibinde olduğumuz için ich bin an der Haltestelle. Ich bin am Bahnhof. Bahnhof için de aynı şey geçerli. Bahnhof'ta şunu da diyebilirsiniz. Ich bin im Bahnhof. Binanın içindeyseniz im Bahnhof oluyor.
So, ich bin in der Bank, bankadayım. Bazen auf falan duyabiliyorsunuz. Auf der Post, auf der Bank falan. Onları da duyabiliyorsunuz arkadaşlar. En doğrusu bu. Bunu alın, hata yapmış olmazsınız. Ich bin auf einem Konzert. Bir konserdeyim. Ya da im Theater, bir sinemadayım. Yine gördüğünüz gibi burada başka örnekler var. Ich bin, şunu yukarı çekebilirsem göreceksiniz. So, ich bin, neredeyim ben de merak ettim. Auf dem Spielplatz gördüğünüz gibi alan Platz olduğunda daima Platz auf oluyor. Açık alan ya. Mesela ich bin auf dem Taksimplatz. Taksim meydanındayım. Gelelim nereye gidiyorum? Ich gehe zum Sport, ich gehe ins ya da zum Kino. Aynı yukarıdaki gibi in das ya da zum. Ich gehe an die Haltestelle ya da zu Haltestelle. Yukarıdakiyle aynı bina falan dedik ya hani bu Wechselpräposition olursa i şey oluyor. Akkusativ, zu olursa istisnasız Dativ. Ich gehe zum Bahnhof, ich gehe zur Bank, ich gehe zum Konzert, ich gehe in die Bank da diyebilirsiniz. Ich gehe zum Theater. Ich gehe auf den ya da zum Spielplatz. Aynı şeyde auf ein Konzert de diyebilirsiniz. Auf das Konzert. Gelelim nereden geliyorum? Ich komme vom Sport, spordan geliyorum. Ich komme vom Kino. Aus dem Kino dediğinizde yine binadan çıktığınız anlamına geliyor. Aus dem Kino. Ja? Ich komme aus dem Kino. Ich komme von der Haltestelle, duraktan geliyorum. Ich komme vom Bahnhof, Bahnhof'tan geliyorum. Yani tren istasyonundan. Ich komme von der Bank, bankadan geliyorum. Ich komme vom Konzert, konserden geliyorum. Ich komme vom Spielplatz. Parktan geliyorum. Çocukların oynadığı Spielplatz var ya oradan. Ve en önemlisi herkesin yanlış yaptığı Ich komme, also neredeyim? Ich bin zu Hause. Nereye gidiyorum? Ich gehe nach Hause. Nereden geliyorum? Ich komme von zu Hause. Yani von zu Hause'yi kesinlikle almanız gerekiyor. Ya iki tane orada edat var. İkisine de ihtiyacınız var. Ve bunlar gördüğünüz gibi hiçbir şekilde artikel almıyor. Buradaki evden kastımız bizim kendi yaşadığımız, kendimizi evde hissettiğimiz yer. Ya In der Türkei fühle ich mich zu Hause mesela ya da in Deutschland fühle ich mich zu Hause. Almanya'da kendimi evde hissediyorum dediğinizde de bu geçerli. Umarım çok hızlı olmamıştır. Umarım işinize yarar. Tabelayı kendiniz yaparsanız daha iyi çözeceğinizi düşünüyorum. Daha iyi anlarsınız çünkü yazarken.